Korhan Hoca'dan uzaktan eğitim alıyorum. Birinci gün arkadaşlar, sabah saat beşi yirmi geçe uyandıktan sonra koşuya çıkmak için ısınma hareketlerini yapıyorum. Saat beş buçukta koşuya başlayıp saat altıyı on geçe koşuyu bitirdikten sonra rejenerasyon için dışarıda hazırladığım soğuk suya giriyorum arkadaşlar. Soğuk sunun vermiş olduğu bütün serinleme ile güne harika bir başlangıç yapıyoruz. Bisikletime binip dükkana doğru sürüşümü gerçekleştiriyorum. Dükkana geldiğimde tam on bir kilometre otuz iki dakikalık sürüşten sonra benim her sabah yaptığım karın programımı gene burada da atlamayarak yapmaya devam ettim arkadaşlar. Buradan kahvaltıya geçtim. Korhan Hoca'nın hazırladığı listeye tam olarak uyamadım bugün. Bazı eksiklerim vardı, onları hallettim. Ama gene de uymaya çalıştım. Buradan ikinci öğünümün resmini atıyorum size. Bunu güzel pişirdim arkadaşlar. Burada pilav yapmaya çalıştım, beceremedim. Bunları yaptıktan sonra dönüş yoluna geçiyorum. Dönüş yolunu gene bisikletle yaptım. Eve geldiğimde otuz iki dakikalık sürüşün ardından salona geçtim. Hocamın vermiş olduğu listeye uyarak burada birkaç hareketini gösterdim. Hepsini göstermedim arkadaşlar. Salonda bu hareketleri bitirdikten sonra gayet iyi hissederek salondan çıkış yaptım. Kardiyo olarak halı sahaya gittim bugün. Halı sahada altmış dakikalık bir kardiyonun ardından eve gelip son öğünümü hazırladım. Öğünleri size gösteriyorum. Bugün yarım yamalak oldu ama yarın daha profesyonel bir şekilde hazırlayacağım. Bugün birinci günde görüntüm bu şekilde. Beni takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.